Oyun Pınarı'ndan herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle birlikte Hunger Games oynuyoruz ve 11. bölümle karşınızdayım. Par 72 map'indeyiz. İnşallah iyi bir oyun olur. Yine yalnızım, dediğim gibi arda arda video depoluyorum. İnşallah bir iyi bir oyun olur. Taş kılıcı alabildim mi? Aldım. Şu zırhlarımı da giyeyim, taş kılıcım varsa. Aynen. İnşallah güzel bir oyun olur ya. Şunu aldınız mı? Almamışlar. Güzel. Bu chest de tier 2 diye biliyorum ben. Benim rotama götürmem kardeş ben seni. Gel buraya, ilk bir o konuyu biz bir anlaşalım, gel. Abi adama bak sen. Ok sıkıyor. İkiniz de çıplaksınız la. Sen alır ben seni. Hop, ikiniz de alırlar böyle. Şu Gapple'ı şuraya koyayım hemen, arkalanmayayım. Arkadaşlar burada da ne envanter düzeni yapılır ne yapılır yani. Alınmış mı? İyi gelmemişler. Ben direkt şu hızlıca chestleri toplayıp labirentte envanter düzenlemesi yapayım. Çünkü arkalanabilirim yani, şu anda çok yüksek bir arkalama ihtiyacım şeyim var yani. Şunu da alayım. Ben direkt aşağıya gideceğim arkadaşlar. Çıkışta bu chestlere tekrardan bir bakarım. Çünkü şu an harbiden Yusuf Yusuf oldum. Korktum harbiden hani arkalanırım diye. Çünkü önüne gelen o rotaya geliyor. Ne oldu lan? Ha, bir an şaşırdım. Önüne gelen o rotaya geliyor ve arkacılık yapıyorlar. Aynen, şurayı da açalım. Abi bu ne baş baş şeyler çıkıyor ya. Ha, şunu da al. Neyi giyebilirim? Şunu giy. Abi ben arada bir kapatıp bakacağım. Şunları birleştir. Şunu at at at. İnşallah almayız biz bunları çıkarken. Böyle atıyorum ama. Oğlum benim kılıcım nerede lan? Oltayı şöyle koy. Aynen ya, güzel oldu. Şöyle. Şunu at. At at. Şöyle yapalım, daha iyi olur. Şunları da şöyle koyalım. Harbiden güzel bir envanter düzenimiz oldu ama şunları almazsak. Oo tamam, güzel, almadık. 2 tane golden apple'ımız var. 5 demirimiz falan var. Çok iyi geliştik. Ama burada da adama rastlayabilirim bilmiyorum. Ben o chest'i almayacağım. Zaten hepsi tier 1, yani işime yarayacak şeyler çıkmıyor. Hani gapple maple çıkmaz çünkü hepsi tier 1. Onun için ben direkt dışarıya çıkacağım. Şöyle Dışarıya çıkalım arkadaşlar. Bu video harbiden sıkıcı, böyle kötü geçebilir. Neden? Çünkü hiçbir konum yok. Alelacele hepsini çekiyorum arda arda. Onun için hiçbir konum yok yani. Kusura bakmayın, şunları da almasaydım iyiydi. Neyse, bu da yedek olsun. Ne olur ne olmaz. Abi ilk başta çok güzel clean up yaptım adamlara. Şuradakileri aldılar mı acaba? Şunları bir alalım. O 6 demir oldu. Güzel ya, durumumuz çok iyi. Şuradan da aynen yedek oltamız da çıktı. Ben şuradan da bir demir kılıç yapayım. Şuradan diye çıkma ihtimali var mı? Şuradan. Gerçi buralar tier 1 lan. Buradan ne diye çıkacak ki? Ben de boş boş konuşuyorum valla. Şuraya da bir aynen iki yapılımız falan var. Çok geliştik ya. Bizim botumuz mu eksikti? Ne eksik? Aynen bot da eksik. Ben bir bot yapıyorum. Zırhımız güçlensin. Nasıl olsa demirler bir işe yaramayacak. Pantolon kaldı geriye. Şunu at şöyle koy bu arada. Yanlışlık yapmışım. Gel buraya. Aynen. Çok geliştik ya. Çok güzel, durumumuz çok iyi. İnşallah bu oyunda kazanırız. Deathmatch'e kalırsam atacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten deathmatch'e kaldığım videoları atıyorum. Bu arada F5'ten de bir bakalım. Arkacılık yapan olmasın. Şöyle bir. Aynen şu havuzun oralarda herhalde adam. Şu kapatalım. Aynen. Havuzun orada herhalde adam ya. Şöyle yapayım. Yok, şurada. İlerleyelim, görürüz bence. Şu evin oralarda. Aynen gördüm. Adam da demir set, durumu iyiymiş ya. Biz de gerçi öyleyiz de pantolon eksik. Bir gapple yesem mi acaba da riske atmayayım mı? Abi ben gapple yiyorum. Best clean up'tı lan gerçi. Niye yedim ben? Oh! Gel buraya. Gel buraya dostum. Oğlum bunu okla kesebilir miyim acaba ya? Aha, kendine ok sıktı adam. O. Hadi rek. Oo, GG. Arkadaşlar 4 kişi kaldı. Bu videoyu da atıyorum. Vallahi çok iyi. Şurada da eleman var. Kaç. O arkalanıyormuş lan o adam. Oğlum ikili team mi lan onlar? Oğlum şu an ben Yusuf Yusuf oldum. Bence bunlar ikili team bak. Demedi deme. Aynen de ikili team. Bizim diğeriyle team olmamız lazım. Birader team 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 team. Birader şş. Alo. Team. Senle mi team olalım? Team lan team. Oğlum team.
Aynen şuna bir rek atayım ben. Attım gerçi, atayım derken. Hadi şu team arkadaşını kesersem iyi olur. Arkacılık yapma bu arada. Diğeri arkacılık yapar diye korkuyorum. Yardım et lan. Heh, vurma vurma vurma. Abi ölme ölme ölme. Yardım et be. Yarım kalple kesmiş adam bizi ya. O adam yanarak öldü. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Güzel bir oyun oldu. Zevkli bir oyun oldu. Serinin hızlı devam etmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.